Doğrudur, tamam. Geri alabilirsiniz bakın.
Kim oldunuz? Tamam, iki ehliyetinizi verin.
Neden çıktınız acaba siz sokağa?
Aşı olmak için çıktım. Randevum vardı. Aşım oldum.
Geri dosyalarınızı.
Evet.
Siz belgeni verin.
Kullandığı şeklinde ihbar mevcut.
Bir süt işleme tesisimiz var. Şu anda çalışıyoruz. Mesai saatimiz. Şu anda çok yoğun. Yani işi olmayan çok var dışarıda. Biz mecbur çalışıyoruz ama işi olmayan çok var. İnan ki duruş yerin orada belki ışıkları 20 dakika sıra bekledim. O kadar yoğunluk var ki. İşleme tesisler de var burada.
Beyefendi, kısıtlamadan muaf olan iş yerlerini biliyorum, genelgeyi biliyorum.
Evet.
Bugün sizin o iş yerinde çalıştığınıza dair belgenizi soruyorum ben size.
Ya bir ayrı bir belge mi almamız gerekiyor?
Ben sizin bugün çalıştığınızı nereden bilebileceğim?
Bakın şu anda bakın faturalarım da burada. Şu anda mal dağıtıp geliyorum ben.
O fatura benim değil. Sizin bugün iş yerinden aldığınız belgenizi istiyorum. Bugün çalıştığınıza dair belgeniz.
Yani artık belge mi almamız gerekiyor?
Tabii ki çalışıya dair, bugüne çalışıya dair eleman olan, o iş yerinde elemanıysa Ahmet veya Mehmet bugün çalıştığına dair bir belge yazılması lazım.
Nereden almamız gerekiyor bunu? Evet elemanım. Sigortalı. Nereden almamız gerekiyor bunu?
Efendim?
Nereden almamız gerekiyor?
Çalıştığı iş yerinden alacaksınız beyefendi.
Tamam hemen getireyim o zaman. İş yerine vardır belki de. Şu anda herkes çalışıyor.
Aracımızı sağ alalım. O belgenizi telefonunuza gönderebiliyorsanız göndersinler. Göndermiyorsanız.
İşveren sahibini arayayım mı? İşveren eşimi zaten.
Tamam, iş yeri sahibi size bugün çalıştığına dair belgesi gönder. Sayın Murat, üçüncü çalıştığınıza dair. Beyefendi buyurun, siz de geliniz. Bak, bu beyefendi de bir firmada çalışıyor.
Tamam.
Bugün çalıştığına dair bu firmasının vermiş olduğu çalıştığını gösteren belgesi.
Tamam hemen şu anda geçemem diyor ama istersen gel al diyor. Aracım yok diyor. İstersen ben size evrakları bırakayım alayım geleyim.
Telefonun WhatsApp'ından size göndersin.
Ya
Sokağa çıkma yasağı günü izin belgeniz olması gerekiyor.
her gün günlük mü olması gerekiyor bu? Günlük mü? Her gün yani mesela tam şimdi yarın çıkacağım ya tekrar örnek konuşuyorum.
Sokağa çıkma yasağı günü beyefendi. Yarın da mesela sokağa çıkma yasağı var.
Yarın yarınki tarihli mi yazması lazım?
Beyefendi, ben polis memuruyum. Bugün benim çalıştığım bir görev belgem var.
Tamam abiciğim.
Yarın ben istirahattayken bu sokakta dolaşsam ben de senin gibi aynı cezaya maruz kalırım.
Memur Bey soruyor ne yazayım diye. Şimdi kızım şu TC belge
Personeline çalıştığını beyan edecek bugün.
Sokağa çıkma yasağı günü gezecek diye bir şey yok. İzin belgesi olacak.
süt ürünlerinde biz böyle komple muaf biliyoruz ama demek yanlış biliyormuşuz.
Tamam. Tamam, muaf doğrudur.
Yanlış biliyormuşuz.
Yani muaf izine tabisiniz, muafsınız ama sen o şirkette bugün çalıştığına dair kendini belgelemen gerekiyor.
Tamam abiciğim.
Biz iş yeri muaf değil demiyoruz.
Al gönderdi ama.
Muafsınız. Ancak sizin bugün çalıştığına dair belgelemeniz gerekiyor.
Bakar mısın abiciğim? Gönderdi.
Şirket sahibinin kaşesi var.
Ama isterseniz kaşeli belgeli evraklarınızı bırakayım.
Şimdi bana Aygün Hanım'ın oradaki belgeli parası verir misin?
Tabii.
Buyur.
Belgeyi, buradaki belgeyi ya WhatsApp'ında taşıyacaksın.
Tamam abicim. Yok ben işe çıkacağım günler artık gün geldim kaç ettirim öyle çıkarım.
Elinde o belge ne olacak?
Tamam.
Biz de bu kadar da burada müdahale etmek zorunda kalmayacağız.
Siz haklısınız.
Sen de işinden geri kalmayacaksın.
Özür dilerim.
Belge ne olacak?
Sizi meşgul ettiğim için özür dilerim.
Size inanmadığımızdan değil.
Anlıyorum.
Ancak vicdanla polislik ayrı bir konu yani.
Herkes böyle çıkarsa
Yasal olarak evrağa inanmak zorundayız.
yok siz haklısınız. Özür dilerim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Plakanın yeri yan değil. O plakanın yeri orada. O kendi bakacağız diğer köşede böyle mi? Plaka yeri. Sokakta olma nedeniniz?
Bir sayımım var.
Efendim?
Terfide sayımım var da burada. Efendim?
Ne için gidiyorsunuz?
Abi envanter kontrollerini yapıyoruz biz mağazaların. Açın. Normalde 6'da kapatıyorlar ya mağazalar şu anda. Onlar...
Şu anda işleriniz açık.
Evet, orası açık şu anda. Ve içeride şu an sayım yapılıyor. İsterseniz kontrol edilebilir.
Abi ben de anlamıyorum maalesef.
Muayenesi olmadığından dolayı işlem yapıyoruz. Bir hafta süre veriyoruz kendisine. Gerekli izinleri var yasal olarak.
Evet.
Şu an cezai işlem uygulanmıyor değil mi? Bir haftalık.
Ceza işlem uygulanıyor.
Değil değil.
Bir hafta izin veriyor muayeneden dolayı.